On. Süpersin. Bir kez daha yapabilir misin? Hadi bakalım. Arda, hazır mısın? Evet. Başla. Evet. Sektir. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süpersin. Elimizi değiştiriyoruz. Tuttuk. Arda hazır. Başla. Sektir. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, çevir, yedi. Bir daha. Arda hazır. Bak, hazır. Başla. Evet, sektir. Bir, iki, çevir, üç, dört. Tekrar tut. Hazır. Başla. Sektir. Bir, iki, üç, dört, beş, çevir, altı, yedi, sekiz.